Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte şu otobüslerde, toplu taşımalarda bulunan imdat çekiçleri ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor ona bakacağız. Arkadaşlar öncelikle İzmir Bornova'daki Ufuk Isı Cam'a geldik bu çekimi yapabilmek için. İki tane de cam ayarladık arkadaşlar. Bir tanesi tamperli, bir tanesi de normal lamine cam. Daha fazla sizi de bekletmeden gelin şunları bir deneyelim. O sırada da ben size anlatayım. Arkadaşlar şimdi ilk otuz üç on baltasıyla deneyeceğiz. Hava çok sıcak, biraz terledim, kusura bakmayın. Hemen şöyle bir denememe başlıyorum. İlk darbe otuz üç on baltasından geliyor. Yine yok. Yalnız otuz üç onu kırarsa sıkıntı olur ha. Yok abi. Gördüğünüz gibi otuz üç on baltasıyla hiçbir şey olmadı. Peki sıra neye geldi? Tekmeye. Şimdi Allah korusun diyelim otobüste bir durum oldu ve paniklediniz, camı tekmeliyorsunuz. Hiçbir şey olmayacak diye umut ediyorum. Ayağımda da hiçbir koruma yok. Görüyorsunuz. Ayaklarım kırk altı numara. Biliyorsunuz arkadaşlar milli tekmemizi, şimdi sıra onda. Bir kere milli tekmemi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı <laughs> bekliyorum arkadaşlar. İmdat çıkışında yer alan camları tekmeyle, tokatla kıramıyorsunuz. Otuz üç on baltasını da arkadaşlar şemsiye ve türevleriyle denk tutun. Onlarla da kıramıyorsunuz. Şimdi neyle kırabiliyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki de bu özel çekiçlerle birlikte. Çekicin olayını size anlatayım arkadaşlar. Şu uca doğru sivrileşiyor. Bu sayede cama uyguladığımız darbe tek bir merkezden cama dağılıyor. Yani cam tuz buz oluyor. Tamperli camın nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. İmdat çıkışları bu camlardan yapılıyor. Şu merkeze vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Ben bir iki kere denedim, yapamadım, yalan yok. İşi bilen bir arkadaş çağırdık. Bakalım bir de o vurmayı deneyecek. Yürü be! Şimdi arkadaşlar Alper geldi, aslan gibi camı indirdi. İki defa ben denedim, indiremedim. Buradan neyi anladık? Demek ki bu cam öyle tıklatır tıklatmaz da inmiyor. Böyle birkaç saniyelik zaman kaybı olabilir, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar lamine cama kalınlığı sekiz milim otuz üç on baltasıyla vuruyorum. Bu otobüs ön camı. Bunu unutmayın. Diğer camların alayı tamperli. Çünkü çekiçle kırabilin diye. Şimdi sorduk arkadaşlar, buna tekme atma dediler. Çünkü bu ayağını kesebilir dediler. Lan otuz üç onumuz kırıldı. Sen madem bizim cam olarak otuz üç on şeyimizi kırdın, o zaman ben de sana tokmakla gelirim. Geliyorum. Bu sizin tokmağı da kıracak ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi darbelerle birlikte camda dağılma söz konusu. Bu camın da olayı bu. Yani bu gördüğünüz gibi tuzla buz olup aşağı inmiyor. Kendisi böyle çatlıyor. Hani sonuçta bir şey olmuyor. Şimdi arkadaşlar çekiçle şuraya deneyeceğim. Demek bizim otuz üç onu kırdın ha. Aa! Demek bizim otuz üç onu kırdın ha. Demek bizim otuz üç onu kırdın ha.
Demek bizim o sıçanı kırdın ha?
İki camdan oluşuyor bu arkadaşlar. Arada bir malzeme var bu camı bir arada tutan, o da şu. Sonuç olarak gördüğünüz gibi lamine cama tekme tokatla girseniz, böyle bir çekiçle de girseniz, şununla da girseniz sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz şu lamine camla tamperli camın arasındaki farkları ve üretim koşullarına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar tabii ki de yanımıza bilirkişi aldık. Vedat var yanımızda. Ufuk Isı Cam'dan. Vedat, hoş geldin videomuza.
Hoş bulduk.
Öncelikle tamperli camdan başlayalım. Bu tamperli camın olayı ne? Neden güvenlik camı olarak kullanılıyor?
Temperli camlar ortalama yedi yüz yedi yüz on derece gibi bir ısıl işlemde belli bir saniye fırın içinde kaldıktan sonra birden ani bir şoklamayla soğutulma işlemine gerçekleşiyor. Daha sonra da temperli cam haline geliyor. Güvenlikli cam diye geçiyor.
Olayı ne abi? İçinde hava boşlukları mı var? Nasıl dağılıyor?
Camın içindeki direncini daha da güçlendiriyor, sertleştiriyor camı.
Lamine cam için aynı şeyleri söyleyebiliyor muyuz?
Lamine cam çift bir camdan oluşuyor. Arasında bir vinil var. Camda bir temper yok. Kırılsa da dağılmaz, kimseye zarar vermeyen bir camdır o da.
Ufuk Isı Cam'a da arkadaşlar bu içeriğin oluşmasında sundukları katkı için tekrar teşekkür ediyoruz. Gelin biz videonun çıkışına gidelim. Ve bu videomuzda anlamış olduk ki imdat çekici öyle tıklatır tıklatmaz camı aşağı indirmiyor. Ha indirebilir. Biraz da şansınıza bağlı nereye vurduğunuzla ilgili. Ve yine şunu da ekleyelim. İmdat camlarına tekme, tokat, şemsiye falanla filanla vurmanızın bir anlamı yok. Ucu sivri olan bir şeyle vurmanız gerekiyor. Lamine camda da arkadaşlar görmüş olduk ki, ki burada hazır zaten kendisi. Cam dağılmıyor. Herhangi bir acil durumda bunu kıramazsınız. Yani bu hale gelir. Doğal olarak sizin sorununuzu çözemez. E arkadaşlar böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sizler de videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı ve aklınıza takılan herhangi bir şeyi yorum bölümünden bizlere sormayı unutmayın. İzmir sıcağında açık havada çekim yaptık. Biraz böyle terlediysek de kusurumuza bakmayın. Tekrar başka bir web tekno içeriğinde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Her iki yanda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka web tekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıya tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ya ben buna daha vurmak istiyorum ya. Ben bırakıyorum ya.